Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video çekiyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda da arkadaşlar kutu açılımı yapacağız. Gördüğünüz gibi elimde bir tane kutum var. Kutum var arkadaşlar. Ee, arkadaşlar hemen videoyu durduracağım ve bıçak alıp geleceğim. Ya da gerek yok ya, boş ver, almıyorum. Zaten elimde açarım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben kendim şeyden sipariş ettim. Ee, ne Çin'den sipariş ettim arkadaşlar. Çin'in ürünü olduğu belli zaten buradan. Gördüğünüz üzere bakın Çin, Çin yazıları. Evet arkadaşlar, bunun içinde ne var? Hemen size göstereceğim. Ee, göstermeden önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. İçinden rulma, rulman var arkadaşlar. Şöyle bir şey diyeyim. Böyle hani demir rul, demir demirler var ya. Böyle rulmanlar. Onlar işte böyle üçünü birleştirip ee, neydi o? Çıt çıt cırt çırtla yaptığınızda arkadaşlar stres çarkı oluyor. Üçünü birleştirdin mi küçükten büyüğe doğru. Küçük ortada oluyor. Büyük, en büyük sağda oluyor. Orta boy solda oluyor. Siz isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar o arkadaşlar Türk yapımı böyle demirden çok güzel dönüyor. Ama böyle e, küçücük yanlarında böyle üçlü, ortasında da bir tane bir şey var. Onun üstünde de arka e, on, onun yanlarında da plastik şey varsa o yüzde bir milyon arkadaşlar Çin malı. Ben de e, Çin malı sipariş ettim. Çünkü arkadaşlar Çin malının çok dayanıklı oluyor. Plastiği falan var arkadaşlar. Sert plastik var üstünde. E, yani bunu söyleyeyim. Bu üstünde plastik olanları ilk Çin yaptı, iki e, Japonya yaptı, üç de Türkiye yaptı. A, ama o demirli olanları böyle cırt cırtlan yaptıklarını arkadaşlar ilk Türkiye yaptı. Sonra e, Çin yaptı, sonra Japonya yaptı arkadaşlar. E, nasıl? Ben de gittim Çin'den böyle e, şey aldım. Çünkü arkadaşlar buradan e, alacağım. E, buna değmezdi arkadaşlar. Yani hemen kırılıveriyormuş. Neymiş? E, çıt çıtları kırılıveriyormuş. E, iki üç oynadığında. O yüzden ben de almadım. Yaklaşık o da arkadaşlar e, otuz beş kırk milyona geliyor arkadaşlar. Bu sadece yedi euro arkadaşlar. yedi euro otuz beş milyon geliyor beni göre arkadaşlar. Çünkü bir euro beş T L olduğunu düşünürsek arkadaşlar. Öyle geliyor. Gördüğünüz üzere. Zaten alacağım şey şu kadar e, öküz gibi şeye koymuşsunuz ya.
Evet arkadaşlar. Kargoya para vermeyeyim diye arkadaşlar. Kargoda poşet poşetsiz şey yapayım. yedi euro otuz beş milyon, on milyon daha kargoya verse kırk beş milyon. Ben de hemen tam paketlerken gittim dedim böyle böyle aldım. Kargoya para vermedim arkadaşlar. Kargodan kurtulduk. Ee, kargo nasıl diyeyim? Evet, hemen açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şuradan açıldı, açılımını gösteriyor. Burada şöyle bir şey yazıyor arkadaşlar. Herhalde buradan açılır falan yazıyor. Evet arkadaşlar, şu an açıyorum. Gördüğünüz üzere. İnşallah boş çıkmaz. İnşallah boş çıkmasın. Gerçi herkes almış buradan, çok tavsiye edilen bir ürün. İnsan poşetini şeyler patlatmadan gönderiyor. Hepsini patlatmış adam. Bu kadar mı adisiniz ya? İyi, artanları patla artanları patlatırız biz de. Şöyle yandan açalım biz şunları. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Çin malı, Çin yazıları falan var arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim size. Bunlar Allah rızası için ben yazamam lan. Türkçe zor yazıyorum zaten. Adamlar. Bu ne? Kullanım kılavuzu. Ben bunu okursam bilim adamı olurum lan. Vallahi bak, bunu okursam ben bilim adamı olurum. Gördüğünüz gibi kullanım kılavuzu. Hiç okumaya gerek yok. Arkadaşlar bunu rulman deyip almanıza gerek yok. Bisikletçilerde rulman derseniz veriyorlar. Ama burada e, satış fiyatı arkadaşlar, satış adı stres çarkı. Topu değil bak. Çarkı. Stres çarkı. Bu ne?
Kullanım uyarısı. Valla bu da İngilizce yazıyor. Yo. Çin yazıyor bu da. Bu ne? Garanti belgesi. Evet arkadaşlar. Ve rulmanımız çıktı. Dur önce patlatayım. Oh. Oh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bir yerde ben kullanım kılavuzunda Türkçe bir yer gördüydüm ya. Burada burada tamam burada. Kullanım uyarısı Türkçe yazıyor. Paslanır ve eğer paslanır ve küflenirse kolonya, limonlu kolonya veyahut da asiton, asitonla e, sirke ve ne bu ya? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Karalamışlar bunu. Heh, tiner yazıyor arkadaşlar. Tiner, evet tiner şöyle bakınca görünüyor. Tiner yapabilirsiniz. Tamam. Evet arkadaşlar biz bunu açtıktan sonra hemen bir kolonya dökelim. Ben bir kolonyamı alıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzde seksen limon kolonyası. Ah, baya güzel. Evet. Dur önce patlatalım. Of. Niye patlatırsınız kardeşim? Geri göndereceğim. Ama rulman bende kalacak. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi rulmanımız döndürdükten sonra şöyle arkadaşlar dökeceğiz limon kolonyasını. Aa, elim yandı. Aa, ne güzel. Aa.
Arkadaşlar elim çok fena yandı. Oh my god. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bayağı bir gördüğünüz gibi parlıyor. Elimi görebiliyorsunuz ıslandığını. Evet, limon kolonyasını koyduktan sonra çevirin. İlk de çevirin yazıyor. Sonra limon kolonyasını yaptıktan sonra bir daha çevirin diyor. Limon kolonyası, aseton, sirke ve tinerden birini yaptıktan sonra şey yapın diyor. Ondan sonra kurulayın diyor. Şu kağıdını bildirim uyarılarını şöyle siliverelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar da muşta gibi olabiliyor arkadaşlar. Böyle koyduğunuz, dur bakayım. Acıyor lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi dönüyor. Şöyle göstereyim size. Şu dönüyor. Gördüğünüz gibi şuna bakıyoruz. Bu da döndürüyor. Sonra bir de şuna bakıyoruz. Bu da döndürüyor. Şuna bakıyoruz. Bu da dönüyor. Güzel dönmüyor ama ya. Arkadaşlar uyarıda yazıyor ki ilk de kötü döner ve ondan sonra güzel dönmeye başlar der diyor. Eğer böyle hızlı da, da dönüyorsa çok iyidir diyor. Yani daha da güçlenecek diyor. Almak isterseniz arkadaşlar Türkiye'de rulman diyerek satılıyor. E, rulman ya da böyle isterseniz de stres çarkı diyebilirsiniz Türkiye'de. E, bisikletçiler de rulman diye geçiyor arkadaşlar. Böyle rulmanı böyle çıt çıtları hediye olarak yapıveriyorlar size. Burası çıkık değil arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burası böyle döndürmek için yapıl yapılmış yer. Arkadaşlar size bir tane hareket yapacağım. Arkadaşımdan öğrendim.
Bakın. Bakın. <laughs> Ee, evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım Stres çarkımı beğenmişsinizdir ve videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, aşağıdan like atmayı ve hala abone değilseniz de şuradan abone butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar aşağıdan. Benden bu kadar. Stres çarkıyla görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.